Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. İlmi ledun ne demektir? Ledun kelime manası olarak yanında demektir. İlmi ledun terim olarak ilahi sırları anlama bilgisidir. İlmi ledun Allah'ın seçtiği kullarına verdiği ilimdir. Çalışarak kazanılmaz fakat çalışana verilme ihtimali vardır. Allah Kehf suresi altmış beşinci ayette Hızır Aleyhisselam'a böyle bir ilim verdiğini bildiriyor. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ın kıssasına baktığımızda Hızır Aleyhisselam'ın sahip olduğu ilmin Musa Aleyhisselam'ın dahi şaşkın bırakan farklı bir bilgi olduğunu görüyoruz. Hızır Aleyhisselam sahip olduğu ilim hakkında Musa Aleyhisselam'a şöyle demiştir. Ey Musa! Ben Allah'ın bana öğrettiği bir ilme sahibim ki sen onu bilmezsin. Sen de Allah'ın sana öğrettiği bir ilme sahipsin ki ben onu bilmem. Peygamberimiz Aleyhisselam, Rabbim bana üç ilim öğretti. Bu üç ilimden biri var ki bunu herkese duyurmamı emretti. İkinci bir ilim var ki onu ifşa etmekten beni nehyetti. Üçüncü ilimse onu ifşa etmekte beni muhayyer bıraktı buyurmuştur. Bu hadiste geçen birinci ilim şeriat ilmidir. Onu herkese öğretmiştir. İkinci ilim sadece peygamberlere has olan nübüvvet ilmidir. Surelerin başlarında olan harfler yani huruf-u mukattanın bilgisi gibi. Üçüncü ilimse sadece ehline verilen ilmi ledundur. Ebu Hureyre'den şöyle buyurmuştur. Ben Resulullah Aleyhisselam'dan iki kap doldurdum. Onlardan birini şeriat ilmini yaydım. Diğerine gelince eğer ben onu yaysam şu boynum kesilirdi. Velhamdülillah.